Merhaba dostlar, Doğanın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün gene güzel bir video ile karşınızdayım. Videoya giriş yapmadan önce kanalımı beğenirseniz, paylaşırsanız, abone olursanız çok sevinirim. Zili açarsanız yeni paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Dostlar, yorum yaparsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Bugün nasıl bir video ile başlıyoruz? Bugün Bajaj'ımıza ne demiştik? Modifiye serisi başlatacağız demiştik. Yavaş yavaş, böyle küçük küçük, çok abartmadan modifiye yapacağımı söylemiştim. Şimdi ilk modifiyemizi böyle bir manet koruma aldım. Manet korumalar takacağız. Bunların size basit bir şekilde nasıl takılacağını hiç denemedim. Aldım. Kargodan geldi. Hemen takacağım. Hiç denemedim. Hiçbir kurgu yok. Beraberce yapmaya çalışacağız. Sadece ince takılacağım bir detay var. Onu size söyleyeceğim. O detayı kaçırmayın. Orası bence önemli. Şimdi yavaş yavaş yapım aşamalarına geçelim. Bize ne lazım? Hangi aletler lazım? Bakalım videomuzun devamında bunlara değinelim dostlar. Evet dostlar, şimdi bize neler lazım? Hemen ona bakalım. Aslında bize lazım olan her şeyi Bajaj bize yollamış. Bakın şöyle, hani biliyor musunuz? Şu koltuğun altında bizim havadanlığımızda Bajaj bize aletler yolluyordu. Bu aletlerden aslında bize lazım olan tek şey bir tane alyan anahtarı. Şöyle dökeyim, bakın neler var. Tornavidamız var. Bir tane küçük alyan var. Ama buna çok ihtiyacımız yok şu an. Şurada bir tane büyük alyanımız var. Hemen onu çıkartayım ben. Bak, bize lazım olan bu var. Bajaj bunları yollamış. Aslında farklı hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Şimdi benim aldığım sette neler var onu da göstereyim. Manet koruma. Ucundaki parçamız var. Şöyle göstereyim. Bir de bize lazım olacak aletler, şeyler var. Ekipmanlar var. Hemen şöyle dökeyim. Bunlar yollamışlar. Şu küçük olanlarla şu küçük parçaları ucuna takacağım. Büyükleri normal manet korumanın içine takacağım. Şunları büyük ihtimal ben kullanmayacağım dostlar. Şimdi söktükten sonra karar vereceğim. Bir sökeyim ilk başta. Bir sökme işlemine başlayalım, sonra karar verelim. Yani bize lazım olacak ekipmanları Bajaj yollamış. Aldığım ürünler de bunlar. Şimdi ben montaj aşamasına bir başlayayım dostlar. Evet, net görmeniz için bu açıdan çekeceğim dostlar. Normal alyanımızı çıkartıyoruz. Oo, bayağı sert. Bayağı sert dostlar. Tam bir oturtun, yalama yapmasın. Biraz güç harcamak gerekiyor. Çünkü şuradan herhalde bir ilaç sıkmış da olabilirler buna. Şuradan biraz güç harcayalım.
Evet. Evet. <laughs> Biraz güç harcamak gerekti ama sonrasında basit bir şekilde geliyor. Hemen bunu sökelim. Bakalım içinde ne var. O parçaları kullanmamız gerekiyor mu? Ben birkaç video izlemiştim. O videolarda o parçaları şöyle vida çıktı. Hop! Manetimiz hemen düştü. He, güzel. Çıktı. Burada normalde bir ilaç sıkmışlar. Bayağı ağır bir parça çıkıyor. Şimdi şunun içine bakalım dostlar. Şöyle göstereyim. Bakın içinde şöyle bir metal vidanın girdiği parça var. Bazı arkadaşlar bunu çıkarıyorlar. Ama ben çıkarmayacağım. Neden çıkarmayacağım onu da söyleyeyim. Çünkü ağırlık merkezini motorunun bozmak istemiyorum. Yani gidonu hafifletmek istemiyorum. Sonuçta bunu mühendisler araştırmışlardır. Çıkan bu koruma parçası bayağı ağır bir parça. Hani bu gidon tokatlaması işte falan oluyor ya. Yani bu merkezleri, ağırlık merkezlerini çok bozmamak lazım. Ben bunu çıkarmadan montajını yapacağım dostlar. Bir yapayım bakalım neler oluyor. İlk başta yapacağım şey şu küçük parçayı şunun ucuna vidalamak. Hemen onu bir yapayım. O basit bir şey zaten. Onu çok göstermeme gerek yok. Şuraya bakın. Şuraya bunu koyup böyle vidası, küçük vidası var. Bu vidayla vidalıyorsunuz. Ben onu yapayım, videoya devam edelim dostlar. Evet, bunu buraya vidaladım. Bakın zaten basit bir şey. Şu şekilde duracak. Buraya taktığımızda da şu şekilde bir işlem olacak. Şimdi şuradan vidasını açacağım ama ben kendi çıkan vidasını kullanmayacağım. Biraz uzun geldi bana. Boşluk olabilir. Paketin içinde çıkan vidayı kullanacağım. Hemen şimdi bir montajını yapalım bakalım. Yine kameramızı şuraya yerleştirmeye çalışayım. Şuradan da güzelce yerine koyalım. Şurayı bir güzelce şöyle temizleyelim. Çok da pislik bir şey yok. Vidamızı alalım. Bir tane alyanla oluyormuş. Diğer ucundaki o küçük yerde bu alyan bütün işimizi gördü. Bajaj'a teşekkür ediyoruz. Şu an tam oturuyor. Bakalım boşluk kalacak mı? Vida da rahat gidiyor. Bir boşluk kalmadı. Aman <laughs> uçtu. Ya böyle şeylerin kendiniz ustanız olabilirsiniz. Çok bunlar basit olaylar. Şimdi sadece yapmam gereken şuradaki ayarı tutturmak. Bakın şurada göstereceğim montaj bitince. Boşlukta kalmadı. Güzel. İyice sıkın bunu. Evet. Şunu azıcık da aşağı getirelim. Tam şu maneti korusun. Evet. Bakalım oynuyor mu? Şu an oynama yok. Azıcık daha sıkabiliriz ama. Ben boşluk kalacak diye düşünüyordum. Ama hiçbir boşluk kalmadı. Şu an bence gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim. Evet, ilk manetimizi yaptık. Manet korumamızı yaptık. Çok güzel oldu. Bakın şöyle hiçbir boşluk kalmadı. Şuradan da göstereyim her açıdan. Şöyle önden desenli bir modeli var. Bence gayet şık oldu.
Şimdi dostlar şöyle bir sıkıntı var burada. Gaz tarafınıza geldiğinizde diğer taraf hani tam oturmuştu ya. Bunu da tam oturtursanız bu sefer bu gaz açıp kapatacaksınız ya. Burayı engelliyor. Yani çok sıktığınız zaman engelliyor. Bu sefer gazınız takılı kalabilir. Allah korusun ciddi bir kaza olabilir. Onun için ne yapıyoruz? Paketin içinden çıkan şu ek bir parça var. Bunu ben buraya koydum. Böyle vidalayacağım. Bakalım bu sefer gaz sıkışacak mı? Bakın bu parçayı, içinden çıkan paketteki parçayı bu şekilde koyun. Sivri taraf bu tarafa baksın. Bu sefer daha kapak daha iyi kapanacak. Şöyle koyalım. Onu ilk başta geçirin. Sonra buradan sıkıştırmaya başlayın. Aynı şekilde sıkıştırıyorum. Çok yaptım, çok sıkıştı. Onun için gaz tarafına lütfen dikkat edin. İlk başta bizim için güvenlik. Ayarını güzel yaptım. Bakalım şimdi. Evet. Güzelce gene sıkıştıralım. Sağlam bir şekilde ayarımızı yaptık. Bakın şu kadar bir boşluk kaldı ama olsun. Bizim güvenliğimiz daha önemli. Şurada şöyle bir boşluk kaldı. Ama bu gazın rahat oynaması için o boşluğun kalması lazım. O boşluk bir şey değil bence. Bu tarafa bakın. Bu tarafta hiçbir şey olmuyor. Bu taraf sağlam, güzel oturuyor. Çünkü bu taraf zaten dönen bir parça yok. Orada hafif bir boşluk kalıyor. Kalması çok normal. Çünkü gazınızın oynaması lazım. Anladınız mı? Yani şuraya isterseniz sonradan ben belki bir siyah küçük bir parça eklerim ama ilk başta can güvenliği. Şu an gayet sağlam oldu. Bakın. Gazım da takılmıyor. Demin çünkü yaptım, bir deneme yaptım gaz tarafına. Sıkıştırdığımda gazım takıldı. Bunu size söylemek zorundayım. Can güvenliğimiz bizim için her şeyden önemli. Şu an montajım bitti. Gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi bir yorum kısmına geçelim dostlar. Montajımız bitti. Hemen şöyle tekrar son kez göstereyim motordaki halini. Bu tarafta çok güzel. Şöyle göstereyim. Bu tarafta dediğim gibi buraya çok dikkat edin. Aman Allah korusun ama şu boşluk hiçbir şey değil. Can güvenliğimiz yerinde olsun ama beğendim. Birebir uyumlu parçalar. Montajımız bitti. Çok basit. Her şey zaten Bajaj yollamış. 5 alyanla bitiyor. Hemen çok kısa bir sürede vaktiniz almaz. Hemen takabilirsiniz. Kendiniz montaj yapabilirsiniz. Bir ustaya götürmenize gerek yok. Sadece gaz kısmına dikkat edin. Modifiye olayına devam edeceğiz. Şimdi şuraya bir gaga aldım. Yani winglet aldım. Onun gelecek. Onu gelince onun montajını yapacağım. Orada da ince bir detay varmış. Buradaki vidalar yetmiyor falan diyorlar. İşte onları size anlatacağım. Böyle böyle yavaş yavaş birkaç modifiye yapacağız ama çok abartmadan. Bakalım başka neler yapabiliriz diye düşüneceğiz. Evet, bir montajımızın daha sonuna geldik. İnşallah işinize yarar. Linkini de yorumlar kısmında isterseniz yorumlar kısmında paylaşabilirim. Birebir uyumlu bir parça dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen dostlar. Tekeriniz düz bassın.